Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz e, rengine göre yemek alma videosu. Bakalım bize ne renk çıkacak. Bu tur bittikten sonra ben de oyuna gireceğim. Bakalım. Acaba hangi rengi seçsem? Pembe mi, turuncu mu, siyah mı? En çok sevdiğim renk kırmızı. Kırmızıya gideceğim. Kırmızı en iyisi bence. Arkadaşlar burada e, kırmızıya girdin. Kırmızı yiyecekleri topluyorsun. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi şu kırmızı masaya gidiyorsunuz. Ondan sonra e, orada topladığınız şeyleri yemek yapıyorsunuz. Ondan sonra yiyorsunuz arkadaşlar. Yani basit bir oyun. Evet, çok az kaldı. Bu arada arkadaşlar ara tatiliniz iyi geçsin inşallah. Bana kimse gelmedi ya. Evet. Bana gelecek. Bana. Bana bana bana. Bana kırmızıya. Kırmızı. Kırmızı. Bak kırmızı boş. Lütfen. Kırmızı boş. Lütfen bana gelin. Hiç kimse gelmiyor mu? Aa, teşekkürler. Evet. Şeker. Kendi iş şekerleme. Sushi mi? Hiç sevmem. Çiğ balık. Evet, ne seçmiştik? Ay, oradan girmiş. Neyse. Alalım. Bir tane. Hemen gidelim. Aa, çok az zamanımız var. Evet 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 evet. Hızlı hızlı hızlı. Satın al. Satın al, satın al, satın al, satın al. Satın al, satın al. Satın al. Evet. Evet, şuradaki, şuradaki, şuradaki. Hemen hemen hemen. Kırmızı geldi. Kırmızı geldi, satın al. Domates. Biraz satın alma işi zormuş. Hemen hemen hemen. Satın al. Alacağım. Kırmızı ne varsa alacağım. Verin bana, verin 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 verin.
Evet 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 hemen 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 hemen. Hemen. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar zamanımız kısıtlı. Hızlı olmamız lazım. Son bir dakika kala gidip yemeği pişirip yiyeceğim. Hemen hızlı olmam lazım ya. Kırmızıya git. Satın al lütfen, hızlı ol. Hadi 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 hadi. Kırmızı sushi. Hadi hadi hadi. Koş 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 koş. Evet. Yiyecek. Aa, içecek içecek. İçeceklerin hepsini al arkadaş. Satın al satın al satın al. Hayır, takılma takılma. Evet. Kırmızı bir şey geldi. Hemen hemen hemen. Kaç dakika? Şuradan. Hadi lütfen. Hemen gidelim. Bir dakika kaldı. Yetişmemiz lazım. Hızlı hızlı hızlı. Oo, yemeğe başlamışlar bile. Yemek yap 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 yap. Yemek yap yemek yap yemek yap yemek yap yemek yap. Yemek yap yemek yap yemek yap yemek yap. Hızlı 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 hızlı. Hızlı olmalıyız ya. Sarı kazanacak galiba. Evet. Arkadaş sen ne götürmüşsün böyle? Yemek yap yemek yap yemek yap. Of. Hızlı olmalıyız, sen ye. Ben yapıyorum, sen ye. Ben yapıyorum, sen ye. Sen ye, hemen ye hemen ye. Hemen ye. Yemen lazım yemen lazım yemen lazım. Yemen lazım senin, yemen lazım. Ama bak hemen benimle gelip yapman lazım. Yapman lazım ama olmuyor. Oh vallahi afiyet olsun ha. Yiyip götürüyorsun. Bana biraz bıraksaydım bari. Masaya da çıkmış. Ya kazanamadık. yirmi sekiz. Neyse arkadaşlar. Üçüncü olduk. Güzel bari. Arkadaşlar en çok sarı vardı. Sarıya gidelim. Renkliye mi gitsem acaba? Renkli mavi takım. Yok. Bana mı geliyorsun sen? Bana gel bana. Şu. Hadi çık. Çık.
Sarı. Ben de geldim. Candy. Şu, şu lütfen. Evet. Evet. Candy. İşte o oldu. Hemen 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 hemen. Hızlı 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 hızlı. Çabuk. Gitmemiz lazım. Hayır hayır hayır, zıpla. Ne varsa satın al, ne varsa. Ne bulursan ne bulursan. Oo, sarı gerçekten çok var. Ne bulursan satın al. Evet evet evet. Satın al, satın al, satın al. Evet. Hadi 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 hadi. Lütfen biraz hızlı olmalıyız. Hadi. Ya burada sarı bir şey yokmuş. Sarı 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 turuncu. Evet. Buradan bulduk. Tamam. Sarı. Evet, satın al. Sarı kurabiye. Orada sarı bir şey gördüm. Yo yo. Değilmiş. Evet. Sarı geçti bu. Hemen hızlı olmalıyız. Tamam. Yanlış şey alıyoruz bazen ama sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Tamam. Hemen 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 hızlı olmalıyız. Bayağı toplamamız lazım. Şuradan çok zıplayıp heh. Tamam. Allah'ım sen beni affet. Nimetlerin üstüne çıktım ya. Oh oh siyah. Evet, satın al. Hadi biraz daha hızlı olmam lazım. Evet, burada çok varmış şeker. Satın al, satın al, satın al. Hadi hadi hadi. Hızlı olmamız lazım. Sarı. Sarı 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 sarı. Evet, şurada sarı şeker var. Çık. Çık, satın al. Satın al. Satın al. Satın al. Satın al. Satın al. Hızlı olmamız lazım. Neyse ya, boş ver. O biraz oyaladı bizi. Al.
Hemen öbür tarafa git. Geliyorum sarı donut. Hayır. Hayır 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 hayır. Sarı hayır. Saniyeye bakmamış olup olamaz olamaz. Ya hayır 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 hayır. Bas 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 gitmeliyiz. Acilen gitmeliyiz. Acilen gitmeliyiz. Acilen. Sarı nerede? Ha? Gördüm. Bırak ya. Ya yemek bırak. Tamam bırak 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 bırak. Bıraktık. Yemek yap. Ye. Ya. Gene siyah kazandı ya. Bu sefer siyah gidecektim. Yok. Neyse. Pembe de kız işi ya. Yeşil. Tamam. Didu. Bozkurt Ömer. Vay. Ömer'e bu sefer Mart'a gidiyoruz. Mart, Nisan, Mayıs. Ya gene mi ya? Kendi. Bak istesem kendi olmaz. Yeşil lütfen, yeşil çok olsun. Bir tane buldum. Hemen satın al, hemen satın al. Satın al, satın al, satın al, satın al. Satın al. Yeşil. Oo, yeşil çokmuş. Satın al. Satın al. Satın al. Bakalım. Arkadaşlar şimdi topladık. Yemek yapıyoruz. Hadi daha hızlı yemelisin lütfen, daha hızlı ye, daha hızlı ye. Bak yapmak yapıyorum. Ama çok az kaldı ya, çok az topladık. Ben hiçbir zaman yiyemiyorum ha. Baksana şu karşımızdakilere. Baya baya toplamışlar. Neyse biz de gene iyiyiz. Gidip toplamaya gitti o. Bizi geçen geçecekler ya. Kesin geçecekler. Kesin geçecekler, olmaz. Olamaz ya. Bizi kesin geçecekler. Hadi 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 yemeye başla, yemeye başla. Ye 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 ye. Ya çok az lütfen. Hayır. Olamaz ama ilk defa otuz ikiye ulaştım.
Aa, araba almadım ya. Oh. Evet, turuncu turuncu dediler ama bitti. Neyse. Turuncuya yakın olan sarı. Turuncu direkt oldu ya. Neyse sarı. Ama birisi istek attı. Tamam, kabul edelim. Fış. Hemen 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 hemen. Sarı. Koş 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 koş. Satın al. Satın al. Satın al. Şuradan eti satın al lütfen. Satın aldık. Evet, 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 evet. Hemen şunları da satın alalım. Hemen hemen hemen. Sarıya yakın olan, yani turuncuya yakın olan sarı demiştim. Sarıdan da çok var. Bayağı var sarıdan ama ha. Sarıdan alıyoruz. Sarı sarı sarı. Sarı. Hızlı olmamız lazım. Neyse arkadaşlar, şimdi gidelim. Arkadaşlar şimdi bayağı yemek getirdim, yaptım. Şimdi yemeğe başlayacağım. Arkadaşım hala gelmedi. Onlarla idare etmeye çalışacağım. Hızlı bitiyor ama. Arkadaşım nerede kaldı? Arkadaşım. Ya arkadaşım yüzünden kaybettik. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. İyi günler.